Araba mı bu ya? Mümkün değil bak.
Abi bunda beygir yok.
on dakikadan önce gidemezsin abi. Ben sana söyleyeyim.
Tamam güzel kardeşim, beygir yok da o kadar da yaşlanmadık yani.
Ya ne abi yapma gözünü seveyim ya.
Ben on dakikada böyle döneceğim.
Ben de diyorum ki sana.
Malta'dan buradan çıkacağım.
Ben de diyorum ki sana sen on dakikada buradan çıkıp böyle Malta'dan buraya gelemezsin yani. En az on üç dakika diyorum. En az on üç dakika diyorum.
Abi gelir.
Gelemez.
Nebi abi dokuz dakikada buraya girer.
Giremez.
Ya girer.
Giremez kardeşim, giremez.
on beş dakikadan aşağı giremez abi.
Çıkar parayı, çıkar
He?
on beş dakikadan aşağı giremezsin abi.
koy iki yüz lirasını. Tamam. Gel çıkar abi, çıkar abi.
Abi girelim iddiasına.
Çıkar lan.
Kabul mü? Hadi.
Çıkar tamam.
Süreyi de tutacağız.
Öyle mi? Tutacağım amına koyayım.
Ben sana mahcup
Al.
Al.
etmeyeceğim.
Abi biliyorum.
He.
Hiç sıkıntı yok.
Tamam.
Al.
Ben on dakikada buraya geleceğim. Doğru muyum?
Al.
Buyur.
Al birader. Kalk git abi.
Allah Allah.
Cevap.
Sen ne diyorsun?
on beş dakikadan aşağı gelemez abi.
on beş dakika.
Bak en az, bak sen on
Lan
Bak.
dakikada git gel.
ayıp sana be.
Ben sekiz dakikada gelir diyorum abi.
Bu adamın sen şey yaptığına bakma. Bu adam yaşı genç adam. on dakika demeden buraya gelir. dokuz dakikada burada.
Bin abi, bin abi.
Şimdi anlamadım, bisikletle mi gideceksin düzergaha?
Gelemez.
Tabii canım tabii
Bis bisikletle
Bisik- arabayla değil canım,
bisikletle.
ben diyorum ki on dakikada gidemez kardeşim.
bisikletle gideceğim.
on dakikada bu yoldan böyle Malta'dan buraya gelecek, gidemez yani.
E tamam.
Bu da diyor ki hepiniz enayilerin parasını yiyeceğiz şimdi.
Tamam arkadaşlar.
Bak şimdi iyi izle.
Her türlü gider. Kabul mü bu oda?
Hadi tamam abi.
Tamam abi.
Tamam abi. Para burada abi.
Buyur Nebi abi sendeyiz artık.
Ben sizi mahcup etmeyeceğim.
Para burada abi.
Sen ne diyorsun?
Ben diyorum sekiz dakikada gelir.
sekiz dakika.
Ben de dokuz dakika diyorum abi. Ben buradayım.
Ben on dakikaya razıyım.
Oturuyorum.
<laughs>
Ben on üç dakikada gelemez diyorum. on üç dakikada.
He sekiz dakika diyorum.
on dakikada gelemez.
on dakikada ben geleceğim. O arkadaş on üç dakika diyor.
Gelemez. on üç dakikada gelemez diyor.
on beş Delikanlı diyor on beş dakika.
Abi. Nebi abim. Telefon burada, ben başlatıyorum. Benim yüzümü kara çıkarma. Git gel.
Kalk lan.
Evet tamam.
Kalk hadi.
Hadi bakalım.
Burada süreyi alıyorum ama.
Tamam. Hadi bakalım.
Evet.
Buradan gidecek abi bak. Buradan böyle Malta'ya gidecek.
Şimdi bu kırmızı yoldan zaten düzergah belli Ahmet abi.
Tamam.
Buradan çıkacak, düzergah belli, dakikamız da belli bizim.
Tamam. Tamam.
Biz gençler dakikada yaptık.
Tamam.
Bizim dakikamızın altında gelirse helal olsun. Motorla da takip edilecek, süre yanılmasın diye.
Tamam. Tamam.
Ama benim söyleyeceğim bir şey var.
Nebi abim.
Bisiklete de hiç binmemişim. E, spor yapmamışım.
Bir dakika benim söyleyeceğim bir şey var.
Yürüyüş dahi yapmıyorum.
Bu. Bitti. Bu adam geçecek bu geçişleri.
Haydi bakalım Nebi Usta.
Ben kendime güveniyorum.
Hadi.
on dakikada geleceğim.
Aç oğlum saat, saati kim tutuyor?
Saat orada.
Haydi bakalım.
Tamam.
Abi bunu.
Tamam.
Evet Nebi Usta, düğmeye basıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun, zilimizi çalalım.
Hadi.
Abicim buyur.
E hadi.
Çık bakalım.
Tamam mıyız?
Tamam.
Ben sana güveniyorum.
Tamam, zilimizi çalalım.
Başla abi, başla abi, başla abi, başla abi.
Devam et.
Başlattım birader.
Başladı abi.
Tamam.
Bravo Nebi Usta.
Ne bu geçmiyorsun.
Antrenmansız.
Tebrik ederim. Hepimizi gençtin. Helal olsun.
İki kere iki dört. Olay bu. Paralar nerede?
Paraları alayım.
Nebi Usta herkes eve gitti.
Herkes kaçtı.
Kaç dakika? Bazı arkadaşlar kimi on beş dakika dedi. Kimi gidemez dedi. Kimi on üç dakika dedi.
Allah maşallah var Nebi Usta. Adam hepimize taş çıkardı valla.
Ben on dakika dedim ama altı kaç oldu?
Helal olsun. altı elli.
altı elli. İyiymişim be.
Valla
Bayağı iyiymiş.
Demek ki daha yaşlanmamışım.
bayağı iyi.
Bayağı iyiymiş.
Daha gidelim var ne bu.